Hem salgın döneminde hem bu kara kış 1500, 150 bin bu şekilde gıda kolileri ayarladık. Valilik, 39 kaymakamımız hep beraber sosyal yardımlaşmanın yani devletimizin imkanlarıyla 22-23 kiloluk çok güzel bir şey hazırladık.
Allah razı olsun. Biz
Onları size takdim ediyoruz. Şöyle bakalım. Daha birinci sınıf değil mi? Bence geçme. Şeyde bulalım yazın. Staj yapacağımız yerde bulalım. Daha eğitim ilerleteceğimiz yerde bulalım. Evet Ecrin, üşüyor musun yoksa? Hı? Üşümüyorsun.
Biraz utangaç.
Hı? Utangaç mı?
Hmm.
Tabii en küçüğü bu. Ecrin. Kıymet Hanım da bizim
Sosyal yardımcımız.
sosyal yardımlaşma müdürümüz, bacımız. Bundan sonra bu aile bizim kardeş ailemiz. Biz hem bunları sizlerle hasbihal edelim ama her şeyden önce tabii mekanı cennet olsun. Bu ailenin büyüğü, bey babasının toprağı bol olsun. Allah sizlere sabırlar versin. Bu üç kızımızı, Ecrin'imizi, Rabia'mızı, diğer kardeşlerini en güzel şekilde sizlere hayırlı, vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirme noktasında biz her zaman valilik, Zeytinburnu Kaymakamlığı, sosyal yardımlaşma sizlerin yanındayız.
Allah razı olsun.
Sizlerin gönlünü hoş tutmak bizim için bir vazife Allah için. Sizin hayır dualarına ihtiyacımız var.
Allah razı olsun. Allah da sizi kazadan beladan korusun Rabbim.
Numaramız buraya yazın mı?
90 80 90.
Ha, burada yazıyor bak. Tamam. Ne zaman istersen ararsın. Tamam. Seni tanıyalım bakalım. Sen ne yapıyorsun? Anlat bakayım.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Heh.
Ben Lale'de çalışıyorum.
Tamam.
Hamallık yapıyorum.
Tamam.
Şair Haşmet Sokağı'ndayım Sayın Valim.
Tamam. Vay vay vay. Hayırlı olsun. Bir İngilizce kursuna yardımcı olalım.
Tamam.
Bir de tablet vereceğiz ona.
Ben ortaokulda hiç görmedim. Bir de burada yeni çok zorlanıyorum.
Sıkıntı var.